Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan ve bugün sizlerden doğru bilinen yanlışları derledim. Tam yedi tane yanlışımız var. Birinciyle başlıyorum. Bir dakika düzelteyim. Çin Seddi aydan görünebilir. Bu yanlış bir bilgidir. Ay üstünde birçok şey görebilirsiniz ama Çin Seddi'ni göremezsiniz. Balık yoğurt yemez. Balık taze ise yoğurtla birlikte yenilmesinde sakınca yoktur. Pisa Kulesi yamuk yapılmıştır. Pisa Kulesi düz yapılmıştır ama yumuşak zeminden dolayı güneye kaymıştır. Su şeffaftır. <coughs> Denizlerin mavi olmasının nedeni gökyüzünün yansımasıdır. Su oldukça soluk bir mavi tonundadır ancak gökyüzü mavinin ortaya çıkmasında etkilidir. Kelebek, kelebeklerin ömrü bir gündür. Bazı kelebekler bir iki ay yaşayabilir. Kış uykusuna bile yatabilirler. altı. Televizyonu yakından seyretmek gözleri bozar. Bu sadece bir iddiadır. yedi. Ve son. C vitamini alırsak hasta, hastalığımız geçer. Eğer virüs vücudunuza girdiyse C vitaminini alsanız dahi e, <coughs> soğuk algınlığına yakalanabilirsiniz. Mesela ben C vitamini falan işlemiyor bana. Neyse arkadaşlar, bugün e, sizlere doğru bilinen yanlışları derledim. Tam yedi tane. Evet. Bugünlük de bu kadardı. Allah'a ısmarladık. Hadi bay bay.